Tüm yurtta olduğu gibi Fethiye'de de on dokuz Eylül Gaziler Günü törenle kutlandı. Törene Kaymakam Alper Balcı, Garnizon Komutanı Vekili Personel Kıdemli Üst Çavuş Mehmet Sabuncu, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Namık Ünal, İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Binbaşı Mustafa Çiçek, Sahil Güvenlik Komutanı S G Binbaşı Erdal Kreker, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşu ve dernek temsilcileri ile gaziler ve vatandaşlar katıldı. Fethiye Kaymakamı Alper Balcı, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ve Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Namık Ünal, Atatürk Anıtı'na çelenk sunduktan sonra tüm şehitlerimiz adına saygı duruşunda bulunulup, Fethiye Belediye Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımız okundu. Günün anlam ve önemini açıklayan konuşmayı yapan Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Namık Ünal.
Eylül ayı ülkemizde coşkulu geçmektedir. Çünkü Eylül ayının her gününde aşağı yukarı bir ilimizin, bir ilçemizin kurtuluş günü vardır. Onun için dokuz Eylül'de de Kahpe Yunan'ın İzmir'den yüzüncü kovulma yılını kutladık. Yine bir Eylül günü on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Yüce Türk Millet adına vefa duygusunun en güzel örneğini göstererek Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik ve mareşallık unvanını verdi. Buna atfen dört bin yedi yüz altmış sekiz sayılı yasa ile ülkemizde on dokuz Eylül Gaziler Günü olarak belirlenmiştir. Bugün de Gaziler Günü'nü ülkesi ve milleti için çok büyük emekler, değerli hizmetler vermiş, vatan savunmasında gerektiğinde canlarını vermekten asla tereddüt etmemiş kahraman gazilerimizi anmak için toplanmış bulunuyoruz.
Bizler de başta başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşları, ülkenin birlik ve beraberliğinin teminatı olan Çanakkale'de destanlar yazan Kurtuluş Savaşı'nda bütün yoksulluklara rağmen emperyalist, işgalci orduları yenip denize döken Kore Savaşı'nda savaşın kaderini değiştirip Güney Kore Devleti'nin kurulmasını sağlayan Kıbrıs'ta tüm dünyanın çıkamazlar, başaramazlar, kazanamazlar dediği savaşı on yedi günde bitirip oradaki soydaşlarımızı Rum ve Yunan zaliminden, zulmünden, soykırımından, katliamından kurtararak yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasını sağlayan, vatanın bölünmez bütünlüğü için Güneydoğu dağlarında, şehirlerinde ve ülkenin birçok yerinde terör örgütüyle ölümüne mücadele eden ve vatanımızın bölünmez bütünlüğünü sağlayan on beş Temmuz'da içimizden çıkan hainler, FETÖ'cülerin karşısında dimdik duran, onlara geçit vermeyen, heveslerini kursaklarında bırakarak devletimizin ve cumhuriyetimizin bekasını sağlayan mağrur, gururlu, bir o kadar da mütevazi Türkiye Muharip Gazileriyiz.
Törende, Güneydoğu Gazisi Abdullah Kaba Gazilik anısı hakkında bilgiler vermesinin ardından, Hakkari'de şehit düşen Fethiyeli uzman çavuş Süleyman Yasin Ağır kardeşi Hüseyin Ağır şiir okudu.
Sözüm yine de vatan derim vatan. İsterseler hakkımda işlem yapsınlar, isterse alıp içeri tıksınlar, isterse dar ağacı kurup assınlar, yine de vatan derim vatan.